Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlayalım arkadaşlar. Kanalıma, videoma tabii ki öncelikli olarak binlerce kez hoş geldiniz. Binlerce kez şifalar getirdiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte gerçekten ama gerçekten yine çok güzel bir günde bir araya geldik. Sizler sayesinde buradan veya Instagram Eftal Tarot'tan bana ulaştığınızda özel açılımlardan kanalımızı her geçen gün daha da büyütüyoruz. Enerjileri her geçen gün daha da fazla yayma imkanı buluyoruz. Bugün sizlerle birlikte Terazi burcu, yükselen ay burcu, kendi burcu, partnerinizin burcu, bu tarz terazi merkeze alan bir açılım yapmak istiyorum. Aşk ve ilişkiler adına yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Şunu da unutmayalım. Sevgili terazi etkili arkadaşlar, bu bir kolektif açılım. Net tarihli, daha detaylı, daha uzun uzadıya yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz demek istiyorum. Evet, Kupa Kralı kartıyla başlıyoruz sevgili terazi etkili arkadaşlarım. Tılsım Prensi, Para Prensi, Ay kartı ve Tılsım Yedilisi. Şimdi sevgili terazi etkili arkadaşlarım, çok düşündüğünüz, çok sancılar çektiğiniz, çok merak ettiğiniz, içe kapandığınız melankolik dönemler veya aşk adına böyle enerjiler yaşamış, belki de hala yaşamakta olabilirsiniz. Yani sizleri çok fazla düşünen, çok fazla sorgulayan, çok fazla yorulan ve aslında belki de düşünmekten artık bitap düşmüş bir halde görüyorum. Özellikle burada bir kişiyi düşünebilirsiniz, aşk ile alakalı bir durumu düşünebilirsiniz, İçinizde bir şeyler ukde kalmıştır. Bunları düşünebilirsiniz ama aslında Kupa Kralı ve Tılsım Prensi kartıyla şunu görüyorum. Özellikle burada yengeç, akrep, balık etkisi alınır ama karşınızdaki kişinin aslında yaşadığınız bu dönem içerisinde hayatına devam ederken sürekli olarak dışarıya ne gösterdiği belli olmaksızın Kupa Kralı kartıyla sevgisinde, ilgisinde, enerjisinde bir artış olduğunu görüyorum. Ve size karşı özellikle duygu durumu açısından yoğun hisseden, enerjisel açıdan farklı hisseden ve Tılsım Prensi gibi bir kartla birlikte artık duyguları derinleşen, artık hani şunu söyleyebileceğiniz, evet bu kişi de beni seviyor, o kişi sana aşık diyebileceğimiz bu kişi artık bence Tılsım Prensi ile birlikte özellikle önümüzdeki dönemlerde bu duyguları düşündükçe, sizi merak ettikçe, sizi izledikçe pekiştirecek. Ve artık burada sizler yavaş yavaş düşünen konumdan düşünülen konuma doğru geçip artık yoğun duygular besleyen konumdan uğruna yoğun duygular, sevgiler beslenen tarafa geçeceksiniz.
Aklınızda bir kişi vardır veya yoktur ama bu tarz bir kişinin gündeme gelmesi benim için biliyorsunuz net tarih vermek çok önemlidir. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Kendinize özel net tarihler için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat ulaşabilirsiniz ama Tılsım Prensi ve Ay kartıyla böyle bir Eylül'ün ikinci haftasına kadar hiç beklemediğiniz kadar aşk etkili, sevgi etkili ve aslında imkansızı imkanlı kılacak kadar somut adımlar atan bir profil karşınızda bulacaksınız diye düşünüyorum. Yani burada artık merak edilen, artık stalk enerjileri altında kalan kişi sizler olacaksınız ve aslında bir şeyler artık askıda havada kalmayacak. Çünkü Tılsım Prensi ile birlikte ben daha somut, daha böyle ideal ve radikal adımların sizlerin kapısını çalacak olduğunu görüyorum. Bunun haricinde burada ay kartı çok çok önemlidir. Çünkü artık merak edilen, özlenilen, sevgi beslenen ve uğruna birçok şeyin değiştirilebilecek olduğu kadınlar ve erkekler haline alacaksınız. Bu yüzden güzel bir dönem sizleri bekliyor diyerek başlamak istiyorum. Ölüm kartı, araba kartı, tılsım dokuzlusu ve kılıç sekizlisi. Şimdi arkadaşlar bu sürece dair şunu görüyorum. Sizde artık yavaş yavaş şöyle bir enerji var. Ben de artık bir şeyler bitiyor. Ben artık bu süreçten, böyle bir gidişattan, hani böyle bir dönemden, böyle bir durumdan mutlu değilim, hoşnut değilim. Bu yüzden artık ben yavaş yavaş kendimi geri çekiyorum veya geri çekeceğim. Çünkü benim elim kolum bağlı. Artık benim karşımdaki insan çabalasın. Yani sizde bir şeyler biterken artık önümüzdeki günlerde karşı taraflarda, karşı enerjilerde altın çiziyorum. Sevgi dahi değil, aşk denebilecek kadar büyük bir takım yoğunluklar ortaya çıkabilecek. Ve bunun akabinde artık bence o kadar hani beklemediğiniz adımlarla gelecekler ki, çünkü burada bir somutluk, burada bir keskin enerji ve artık araba kartıyla sizi tatmin eden bu sürekli olarak bir döngü içinde olduğunuzu görüyorum. Bu süreçten sizleri çıkaran ve artık sevgiyle, ilgiyle, aşkla bunları daha dışa vurarak ilerlediğiniz, karşı tarafında tabii ki daha daha ilerleyeceği bir dönem sizleri bekliyor olacak. Burada kılıç sekizlisi şunu da gösterir. Sizlik bir durum yok. Yani siz zaten tılsım dokuzlusuyla yapmanız gerekeni yapmışsınız. Ama o kişinin ben iletişim kuracağını ve o kişinin sizlere gerçekten aşık olacağını, aşk enerjileri vereceğini, sizleri çok seveceğini ya da bu tarz içinde biriktirdiklerini yavaş yavaş somut şeylerle, sözde kalmadan gösterebilecek olduğunu görüyorum. Hemen farklı bir desteden destek alalım.
Evet, karşılıksız aşk. Şimdi böyle bir düşünceniz olabilir. Size söylüyordur, aşığım, seviyorum ya da hiç böyle göstermiyordur, söylemiyordur. Ama net bir şekilde aslında bu karşılıksız aşkın karşılıklıya döneceği, artık bu sürecin tersine döneceği, artık ölüm kartıyla birlikte ve araba kartıyla bir sürecin, bir defterin, bir dönemin kapanıp artık yeni bir dönem, artık yeni bir periyodun içine ilerleyeceğinizi görüyorum. Hemen evet, kaybetmek. Yani burada sizi kaybettiğini net bir şekilde hissedecek. Ya da hissediyor. Ya yaptığınız böyle bir hamle olabilir, ya artık sizi ondan yoksun bırakmak olabilir. Burada açık bir şekilde onu çok fazla düşündürecek olduğunuzu görüyorum sevgili, değerli terazi etkili arkadaşlarım. Ve burada artık süreç buradan buraya gelecek. Artık sizleri kaybettiğini hisseden bu kişiler kalpten kalbe sohbet kartıyla birlikte gerçekten sizinle iletişim, size karşı hak ettiklerinizi veren bir tavır, bir tutum ve enerji içine ilerleyecekler sevgili terazi etkili arkadaşlarım. Hemen konuşma kartı alacağım. İki tane seçelim. İstediğinizde niyet edebilirsiniz. İsterseniz ikisine de niyet edebilirsiniz. Lütfen niyetlerimizi yorumlarda belirtelim. Çok çok önemlidir. Birinci karta niyet ediyorum, ikinci karta niyet ediyorum ya da her ikisine niyet ediyorum gibi. Odaklanalım, seçelim. Birinci kartı seçen terazi etkili arkadaşlar için her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. O kadar güzel bir tarot bakımı oldu ki onun üzerine de bu kartın gelmesi çok çok iyi oldu. İkinci kartı seçen arkadaşlar, korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyorum ya, onda kaygıları, korkuları var ama artık birinci kartta denildiği gibi her şeyi düzeltecek. Her şeyi olması gereken diyeyim boyuta getirecek bir seviyeye doğru ilerleyecek diyorum. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.